İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Bugün bir Rivals maçıyla karşınızdayız. Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Lan oğlum çok yavaş at. Ha ben şu Talisca'yı çıkartacaktım ya. Szymański başlasın.
Herkese iyi seyirler.
Wickens koşu doğru gönderdi. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. İstediği gibi uzaklaştıramıyor. Topu havadan gönderdi ve takım arkadaşı yetişecek gibi. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Lan keşke yönlenseydim.
Ve tehlikeli topu engelledi. Rakibe müdahalesi başarılı. Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Ve gol! Bu kadar erken bir golü onlar da beklemiyordu.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz. Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
United şimdi topu kapıyor. Marco Asensio.
Asensio siktir.
Kaleci inanılmaz kurtardı. Ceza sahasına doğru ve baskı sonuç veriyor. Şimdi büyük tehlike olabilir. Mükemmel bir kurtarış.
Ah be.
Endrick. Bu pasın geçmesini önlüyor.
Edson Alvarez. Brown. Anderson Talisca topu alıyor. En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi.
Ya.
İyi bir ara pası denemesiydi fakat yardımcı hakemin bayrağı havada.
Yakın bir pozisyondu ve çok az bir farkla ofsaytta kaldı.
Mikel Merino. Gavi. Havadan çok tehlikeli bir top. Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Hayır.
Karar offside.
Oyuncu adına talihsiz bir an, çok yakındı.
Doğru yerde pası kesti. Tehlike yaratabilecek bir pas. Anderson Talisca. Takım arkadaşları desteğe geldi.
Lan oğlum. Lan ona değil lan Samet.
Endrick şahane bir ara pası gönderdi. Ve gol! Kısa sürede beraberlik golü geldi. Maç hareketli başladı.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
United topu rakibinden kazandı. Edson Alvarez. Skriniar. Fred. Anderson Talisca gol pozisyonuna girdi. Bayrak havada, karar offside. Gavi. Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Pası geçirmedi ve topu kaptı.
Ben ne yapıyorum abi ya?
Faul kararı geliyor. Şimdi serbest vuruş kullanacaklar. Frikikten orta açmayı tercih etti. Kafa vuruşu farklı şekilde dışarıda. Nereye vurdu öyle? Nelson Semedo. Ve karşı takım topu kazanıyor. İleride bir baskıyla rakibi Ederson'dan şahane bir kurtarış.
Allah Allah.
Ceza sahasının içine doğru kullandı.
Hakem faul diyor. Serbest vuruşla oyun devam edecek. Ve bu arada sarı kart çıktı.
Bakalım sarı kartı varken daha dikkatli oynayacak mı?
Çağlar Söyüncü. Edson Alvarez.
Öyle sazan gibi atlarsın.
Kanattaki boş alan United için hücum şansı sunabilir. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Pas başarısız ve top karşıya geçti. Fred. Yusuf En-Nesyri. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Saka. Saka şimdi topu kaptırdı. United baskısını artırıyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Bu köşe vuruşunu iyi değerlendirirlerse skordaki denge bozulur.
Evet Özkan, bu köşe vuruşuyla öne geçme fırsatına sahipler. Tribünler gol istiyor.
Çağlar Söyüncü bu şuta izin vermiyor.
En kritik anda araya girdi. Savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Lan, lan bok gibi atıyorsun.
Pickford, Gavi, Endrick, Saka. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Fred. Fred koşu yoluna doğru gönderdi. Ve top ağlarda. Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Ve şimdi durum iki bir. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Pası etkili. Kerem Aktürkoğlu. Kaleci bu kez dikkatli ve bir gol de atmasına engel oldu.
Rakibinin bir kez daha ağları havalandırmasını engelledi.
Bu pasın geçmesine izin vermiyor.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Şimdi bir fırsat buldu ve ilerliyor. En-Nesyri vurursa gol olur. Kaleci yakın mesafeden bu topa geçit vermiyor.
Lan siktir.
Kalecinin kalesinde devleştiği anı izledik. Muazzam bir kurtarış.
Lan.
Baskı altında kafayı iyi vuramadı. Al.
Rahat bir kafa vuruşu yapmasına izin vermediler.
Arka tarafa doğru havadan tehlikeli gönderdi. Birebir de etkili oldu. Mükemmel bir müdahale.
Son on beş dakikadır topla daha fazla oynayan taraf konuk takım. Hali hazırda bir gollük üstünlükleri bulunsa da fırsat yaratmaya devam ediyorlar. Bir gol daha gelirse rahat bir skora ulaşırlar.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Rakip takım tehlikeyi önledi ve topu kazanmayı başardı. Kötü bir şut yandan dışarı. Kaleye çok uzak kaldı.
Çıkan oyuncu
Bu arada iki oyuncu değişikliği yapılacak.
Alvarez ve üç numara Çağlar Söyüncü. Oyuna giren dokuz numara İsmail ve on yedi numara Oosterwolde.
Yusuf En-Nesyri. Araya giriyor ve topu kazanıyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Fred. Marco Asensio. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Ve tehlike büyümeden sona eriyor. Gittens.
Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Gittens topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Büyük bir tehlike yaratabilir. Ve beraberlik golü geliyor.
Açıkçası bu gol geliyorum dedi. Çok güzel paslarla oyun kurdular.
Ev sahibinin golü on üç numara
Rakip savunmanın çizgisini bozdular ve en doğru kişiyi bularak topu ağlara gönderdiler.
Ve top taç çizgisinden çıkıyor. İsmail Yüksek. Oosterwolde. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve Fred topla buluşuyor. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesine izin vermiyor. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. United baskısını artırıyor. Bakalım takımını öne geçirebilecek mi? Savunma mutlak gole izin vermedi ve topu kazandı.
Değerli seyirciler, stadyumumuza meşale gibi tehlikeli ve yanıcı maddelerin sokulması kesinlikle yasaktır. Kendinizi ve diğer seyircileri tehlikeye atmamak adına bu kurala uymanızı rica ederiz.
Gittens. Giuliano. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Szymański. Skriniar. Skriniar. Mert Müldür. Szymański. Fred. Fred vuracak gibi. Ve top ağlarda gol! Bu gol onları öne geçiriyor.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Topla buluşan Fred kaleciyle karşı karşıya pozisyonda çok sert vurarak golünü atıyor.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Süper bir kurtarış.
Saka. Gavi. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti.
Bu arada tribünler şu dakikalarda desteği arttırdı. Oyuncularının bir gol bulması için ellerinden geleni yapıyorlar.
Maçın bitimine kısa bir süre kaldı. Bir gol farkla gerideler ve son bir fırsat yaratmak için Ederson nefis bir kurtarış yapıyor.
Helal.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Ve şutun gitmesine izin vermedi. Kontra için uygun bir fırsat. Szymański bir anda topu kaptırdı. Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Ederson'dan şahane bir kurtarış.
Ha.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Rodrigo Becao. Oosterwolde. Şimdi top sürmek için bir fırsat buldu. Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Mert Müldür. Skriniar. Fred. Szymański ile gol mü geliyor? Ve gol! Fark iki oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Rakibinin yanından geçip gitti ve yakaladığı bu gol fırsatını en iyi şekilde değerlendirdi.
United'ın golü on dokuz numara Szymański.
Ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Ev sahibi takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Bugünkü maçta iyi bir oyun ortaya koyamadıkları açık. Savunma disiplininden de uzak kaldıkları için iki farkla mağlup oldular.
Defansı sıfır. Vay am. Tövbe.